Tahsin Okutucu, Denizli Epoksi firması uzman uygulayıcı olarak sizlere bazı bilgiler aktaracağım. Aktaracak olduğum bilgiler daha çok endüstriyel zemin üzerine olacak. Endüstriyel zemin sistemlerinde özel dolgu maddeleri ve kaplama maddeleri ile ilgili bazı ürünlerle ilgili bilgilendirme yapmayı düşünüyorum. iki bin on yedide Türkiye'ye geldikten sonra bazı e, ürünlerde eksiklikler olduğunu düşündüm. Bu eksikliklerin endüstriyel zeminler üzerine epoksi, poliüretan, e, poliüretan beton, stone carpet yani taşhalı, e, mikro beton üzerine yoğunlaştım. Bunun için kurduğum firmayı daha da ilerletmek için e, e, bazı firmalarla anlaşma yaptım. Bu firmalardan biri de e, Tekno Yapı Kimyasalları. Tekno Yapı Kimyasalları sektöründe e, ileri teknolojiyi kullanan, uzman kadrosuyla e, desteklerini hiç esirgemeyen bir e, şirket olarak e, bana her türlü desteği sundu. E, epoksinin eksikliğini birçok sektörde gördük. E, tekstil sektöründe olsun, inşaat sektöründe olsun, mermer sektöründe bu eksiklikleri gidermek için biz de yoğun bir çalışma içine girdik. Aynı zamanda tasarım olarak da daha uzman bir kadroyla çalışmak istedik. Bunun için önce firmamızı büyütmek, tanıtmak gerekiyordu. Bunun için Tekno Yapı Kimyasalları bize çok büyük desteği oldu.